Onur Bey, şurada çay içelim. Eğer aile kalabalıksa buradan başlıyoruz mesela, en azından başlıyoruz buradan vermeye. Nohut veriyoruz. Şöyle. Geldik buradan şeker veriyoruz. Salçasını veriyoruz. Ve bir tane de mesela epey bir süre bir tane ununu veriyoruz mesela. Aldım bunu. Evet. Ve getiriyoruz buradan. Buradan başlıyoruz ailelerden. Evet. Şöyle aşağı al, çocuğunuzu aşağı alın. Al, al. Buradan tutun. Ve burada hepsi var. Herkes birer tane alıyor, tamam mı? Yani iki ay, bir aileden iki kişi olmasın.
Hı.
Yavaş yavaş.
Bir de kalan kurgulayalım. Evimizin ihtiyacını gelip buradan böyle alıyoruz hepimiz. Bunu mu alayım? Gelsin.
Bir tane de yağ bitti. Evet. Şöyle alıyorum. Evet. Hop. Şurasını tut, un, un etmeden. Evet.
Evet, yani bundan önce zaten on on beş senedir sivil toplum kuruluşlarında çalışıyordum. Ama mahallemizdeki bu boşluğu görünce, bir de pandemi olunca e, mahallemizde de bir sürü muhtaçlar vardı. Bunların ihtiyaçlarını gidermek için önce unla başladık. Ama unu verirken biliyorsunuz helva yapmak için şeker de lazım, yağ da lazım derken ve hepsini bir araya getirdik. Böyle bir şey düşündük. Burayı hayır bakkalı olarak onu düşündük ve şu anda yapıyoruz, devam ediyoruz. Vallahi içeride en önce dediğin gibi un, şeker, çay, yağ, makarna, fasulye işte hemen hemen evde kazana girecek şeyler var yani gıda ihtiyacı olarak. Çaydır, şekerdir, gördüğünüz gibi undur, hepsi mevcut. Yok, belirli günlerde, genelde ayda bir sefer veya on beş günde bir sefer durumuna göre. Eğer aile kalabalıksa burada zaten standart olarak işte bir kilo yağ veriyoruz. Efendim bir kilo şeker veriyoruz. Aile kalabalıksa iki kilo şeker veriyoruz. beş kilo, on kilo un veriyoruz kalabalıksa. İşte gördüğünüz gibi bugün e, cuma günüydü, gelmişlerdi ve hiç kimseyi boş geri çevirmedik. Kendi ailelerimize de mesela Türk kardeşlerimizin asgari ücretle çalışanlara yatsıdan sonra geliyorlar. İşte gördüğünüz gibi bu tarafta e, onların da ihtiyaçlarını verip gönderiyoruz yani. Hiç kimsenin onurunu oynamadan. Her şey kendi önce kendi ailemizden başlıyor. Yurt dışındaki kardeşlerimizin zekatları, hayırları, e, mahallemizde veren de var tabii ki. Bunlar işte kendileri gidip şeyden alıyorlar, e, marketten getirip buraya bırakıyorlar. Biz kimseden para falan almıyoruz zaten. Şimdiye kadar en az e, yüz bin T L'lik olmuştur yani hayırları, zekatları. Çocuk, orada çocuk. Bayana vergisi, o da çocuk.
Mahmut abi yapacak bir şey var mı?
Burada söylemek isterseniz. Kimin bu? Şöyle şeker verdik. Yine çay verdik. Buyurun.